Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Selamun aleyküm. Bugün Emre abiyle beraber, eskilerden bilenler bilir, 014 BELERICK Emre abiyle beraber Ankara Keçiören'de bir tarla başında arabada video çekiyoruz. Neden buradayız? Fahrettin diye bir arkadaşım var biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da böyle bir arkadaşım var işte. Bilenler zaten biliyorlardır. YouTube'dan ve aynen oyundan tanıştım ama.
Oyundan tanıştın ama.
Öyle bir arkadaşımız var. O şu anda MMA yapıyor. <laughs> Tamam mı? Ankara Keçiören'de de turnuva var bugün. Yarı prof olarak dövüşmeye geldi. Biz de ona destek olmak amacıyla ve maçları takip etmek amacıyla buraya geldik. Maç saat 10.30'daydı normalde ama işte kafes kurulmadı, gecikmeler falan derken maç saat 3.30'da başladı. <laughs> 5 saat sonra yani. Ama ben o sırada işte videoyu çekmedim. Hemen izler gelirim sonra çekerim diye düşünüyordum ama video uzadı. Maç uzadı. Üzerine bir de Fahrettin maçı kazandı. Şimdi ikinci maçı da izlemek istiyoruz. O yüzden de arabayı geçtik. Arabada video çekeceğiz. Emre abi yanında. Merhaba Emre abi.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Öyle durumlar budur. Karşımızda bakalım kim var? Layla var. Direkt atakla başlayabiliriz ya. Ama Layla dövmek de çok mümkün değil burada. Onun da mesafesi oldukça uzun. Takas da istemeyecektir büyük ihtimalle. Ben burayı hemen iteyim. Güzel. Şunu alabilir miyim? Ne vuruyorum? 309. Yani biraz zor da alabilirim bu arada ya. Ama 557 gidiyor kritik girdiğinde.
Keseriz burayı kardeşler de kaç kaçtan böyle.
Ona da bir tane vurursam çok iyi takas. Güzel.
Tek yeter yeter, geri çekil.
Tamam. Biri geliyor mu ki buraya?
Yo, Akdeniz fight'ını kazandık.
Anlıyorum. Peki bu konunun benim geri çıkmamla alakası ne?
Yok, hepsi yukarı gitti.
<laughs> Şurayı hemen alalım. Hop hop. Güzel. 38 altın. Tamam aga, bana geri çekil atana kadar gel de görüş ver be. Gel buraya. Ne kadar öndeyim Layla'dan? Yengeç de aldığım için 200 altından fazla fark var şu anda. Aha, buraya doğru geliyorlar. Kim bunların normalcisi?
Lucas.
Lucas. İyi, misillemesi yoksa tehlike değil ya. Durdurulabilir. Misilleme varken asıl tehlike o zaman. Geliyor bağımlı.
Siz takılın, ben kaplumbağaya gideceğim ha.
Eyvah ya. Abi bura karıştı.
Oo, fisken var mı?
Var da çıkabildik mi? Çıktık gibi de. Hey hey! Oğlum ne alaka ben ya?
Var ya, diğerlerini kesecektim de sırf Sırf sen ölme diye.
O da gitti aga. Var mı başka?
Ulan videoda bana ağlarsın diye var ya diğerlerine gidemedim.
Şu 1, şu 2, şu 3, şu da 4. <laughs> Canı çoktu ya. Kestirmedim bana oynayacağını. Kaçar diye düşündüm arkamda birileri var diye ama adam direkt agresif oynadı. Benim bugün kafa biraz çalışmıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın onun için. Onu şimdiden söylemiş olayım yani. Kafa bugün biraz noksan. Ayakkabı da yok üzerimizde bu arada. Ama zaten madem bu kadar item çıktık, önce kritiği yapalım, ondan sonra ayakkabıya dönelim daha. Bu saatten sonra yapmanın mantığı yok. Ayakkabıyı buna ne yapıyorlar? Bir saldırı hızı yapan var mı? Var.
Kaplumbağaya gidilir.
Yani çok da elzem değil ama yine de tercih edilebilir. Işından yok. Şimdi bu arada benim bitiyor kritiğim. Layla kardeş, bir yanaşsana, bir şey diyeceğim sana. Sen onu attıysan ben de sana ulti atacağım. Gel. Al sana ulti.
Buralar karışık. Lucas burada olmayabilir. Ha, şeyini alıyor.
466. Tamam, kritik girdi. Sağ olsun. Şimdi fiziksel savunma yapalım mı? Burada mısın hala? Layla. Nereyesin la?
Alamadım.
Kral. Pençe dif diyorsun ha.
Pençe dif değil ya. Çok kalabalıklardı. <coughs> Pençeyi atamadım bile.
Geçmiyor muymuş buradan? Oo, bir dakika, burada Carmilla var. Ne alaka? Güzel. Turşuya bak sen ya. Sen orada hangi cüretle base atıyorsun? Oho. Oho. Çok kritik. Şşş, sus.
Bir şey demedim.
Deminki maç falan deme, sus. <laughs> Oraları karıştırma.
Hayır, demek ki ormana geçmem gerekiyormuş diyecektim sadece.
Oraları karıştırma. Yok, ben az önce çok kötü oynadım ya. Biz az önce bir maç daha denedik de arkadaşlar. <laughs> Pek sormayın ne olduğunu.
Abi o Kadita'yla şeyin onu koyabiliyor musun?
Abi karşıda Gus Kadita var. Benim üzerimden çıkmıyorlar. Nasıl keseyim ben bunları?
Onu koysana şeye. O Kadita'nın ulti attığı yerde ulti açtığın şey var ya. <laughs> Bu maçın
<laughs> Abi sus. Şurada fight oldu arkadaşlar, tamam mı? 3 kişiyiz burada.
başkası <clears throat>
Layla'ya bir vuruş daha atsam ölecek. Yine Mia'ya bir vuruş daha atsam ölecek.
Mia.
Atmadım, ulti açtım. Sonra öldüm. Emre abi de öldü. Emre abi bana diyor ki ulan var ya diyor, şunu başka biri yapsa diyor. <laughs> Adama demediğini bırakmazsın diyor.
Lucas. Ciddiyet 4-5 kişi, 4 kişiler aşağıda.
Ciddiyet abi. Abi ciddi ol. Abi biraz ciddi ol ya.
Harbiden 4 kişiler geliyorum. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oho, yo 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 yo. Ölmedi ya.
Abi bu ne ya? Bu ne abi? Abi ne oluyor burada?
Ölmüyorlar.
Niye kimse yok? Herkes ölmüş mü?
Aha, oğlum oldu.
<gasps> Diğerleri de ölmüş.
İyi ki Gökkıran çıktım. 4 tane asistim var.
Ah. Ben ne yapacağım bu oyun?
İtemi yarıda kesip bir tane bitmeyen savaş mı yapsak ya? Hı.
Layla'nın farmı korkutucu.
Vallahi bitmeyen savaş aşırı işime yarar ama Legion da tamamladıktan sonra Layla'nın farmı korkutucu mu? Lan benim 400 farmım var. Adamdan 706 önündeyim ben hala.
Tamam da işte yine de bana hasarı vuruyor.
Sen rahat ol kral.
Herkes kendi
Bunlar beni korusunlar, ben taşırım bu oyunu ya. İnşallah. Bugün bu 5. taşırım diyeceğim ama daha taşıyamadık.
hayırlısı.
Var mı kimse yok.
Çık çık çık. Aman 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 aman. Maymun maymun.
Altın yengeci duruyor mu? Duruyor. Hop hop. Maymun mu varmış bizde? İlk defa gördüm.
Neyse ya, atayım çarpımı, ne olur ne olmaz şimdi. Sakatlık çıkmasın.
Ya bu arkadaşı keserim aslında da. Dur bakayım.
Yok artık ya.
Bu hiç açılmadı.
Abi bu adamlar niye sürekli 4 kişi 5 kişi ya?
Siz yine fight kaybetmişsiniz kral.
Ben ilk defa öldüm de.
Bu beni kesti ya.
Keser. Abi bu ne 100 metreden vuruyor. Hadi hadi hadi.
Aa! Ama geliyorlar, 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 geliyorlar.
Aa güzel. Öldüm muhtemelen.
Biri geliyor.
Aha kaçırdı onları.
Aha. Var ya şurada base atacaktım, atmadım, yürüdüm. Tuttu ya. Of. Eyvah. Eyvah. Ulti multi açmasın ya. Tamam. Tamam. Tamam kardeşim.
Bunlar late'de yaşayabileceği sıkıntıların
Tamam kardeşim. Niye onların da late'i çok güçlü.
bence bizimki daha güçlü.
Kral hiç emin olma ya o işten. Olayda ne kadar mesafe alıyor sen biliyor musun? Onu oynasana.
Ama işte Lucas'a hocam
Şöyle banlayabilirdik ya.
baksana şuna hiç.
Bu ne abi?
Ben
Hı?
çok hasar yiyorum Lucas'tan. Acayip hasar yiyorum.
Eyvah, bu maçta los abi.
Yok ya, Lost değil.
<laughs> Bu maçta los gibi abi.
Lost gibi de olmaması için abi
<laughs> La kardeş bizde Ayaz yok mu? Var. Niye bu adam bu kadar can yenileyebiliyor her defasında ya?
çok sıkıntı Lucas ya.
4K fark attılar. Bitmeyen savaştan sonra Atlantis yapalım o zaman. Önce Atlantis yapalım sonra.
Midimiz çok işlevsiz kalıyor.
Bu arada ben bu elemana acaba solo kill atabilir miyim diyecektim ama atacak kimse yok ki.
Senin eleman yanlış yerde.
Adam burada bile değil. Alalım. Abi lütfen fightlamayın ya.
Fightlamıyorum zaten. Geliyor.
Fightlamayın dur.
Lucas geliyordur sana, haberin olsun.
Lucas Lord'a gidiyordur abi.
Olabilme ihtimali yok. Değiller.
Öldü.
Dedim sana geliyordur.
Sülük gibi ya. Nasıl kaçacaksın ki bundan? Şuna bak. Böyle çar mı? Oğlum bu çok güçlüymüş.
Güçlü diyorum işte, banlayak dedim.
Çok güçlüymüş bu ya. Ana.
Abo.
Gel buraya, gel buraya, al bunları, al bunları, al bunları. Alamıyorlar.
Peki sana bir soru.
Ya bizim midimiz
Paranoid'in ormancı oynadığı bir maçta bir ADC bu burada geziyor olsaydı Paranoid bu ADC'ye ne söylerdi?
söverdi.
<laughs>
Hocam adamlar ilginç bir şekilde
Kral dur, oyun daha bitmedi, sakin ol.
bitmedi bitmedi de
Oyun daha bitmedi. Ben daha ölmedim.
midimiz aha gör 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 gör. Şu pasifim direkt açılıyor.
Vuramıyorum, vuramıyorum, vuramıyorum. Çok uzakta.
Öldüm mü? Öldüm mü? Öldüm.
Evet.
Yaklaşamıyoruz ya.
Fark 5K oldu mu? Olmuş. Nasıl defleyeceğiz? Peki her şeyin senin bunlara biz late'de ne yaparız demenle başlaması.
Ama late'te. Şu an late yok.
Yok mu şu an late?
<laughs> Aynen, şu an late yok.
Ha ondan yani.
Aynen.
Desene abi, ben de bir şey sandım ya. Benim hasarım bir çıtır aslında da işte.
Adamlar şu an o kadar kararsız ki. Arkadaş şimdi Lord mu alsak 12'yi mi beklesek?
Aynen.
Hani şimdi almasak 3 dakika var diyor yani, o kadar ezilmişiz.
Çok erken ama ya. Alıyorlar ama şu anda.
Ama eziklik bilemiyorum. Lucas problemli.
Ben niye buradayım ya?
Kardeş.
Benim bugün kafa çalışmıyor vallahi. Çok kötüyüm ya. En son pes edip video çekmeyeceğim galiba. Neyse hala devam ediyor bu oyun. Hala bir umut var. Bir umut da yaşatan insanı. Aldım elime sazımı. Yine aşınca çayın suyu boyunu. Belki yeniden karşıma çıkacaksın. Göz göre durup, göz göze durup bakınca göreceğiz. Neyiz ve nerelerdeyiz. Bilemiyoruz. Şimdi hey! <laughs> Sıkıntı.
Sıkıntı.
Kafayı kırmış bu çocuk. Defleriz, kazanırız. O zaman ben artık ciddiye bağlıyorum hoca. Hazır mıyız? Hadi bakalım.
Dur daha ne zaman
Ben başladım agam. Hadi bakalım.
Fena da vurmuyorsun ha. Ama öldün.
Ölmem kral. Bu iş artık ciddileşti.
Şu adamdaki şu aynen ben de tam onu diyecektim.
Özgüvene bak ya.
Baksana şuna. Öldü. Güzel. Sende kalması da iyi oldu.
Ama kule gidiyor.
Benim önde durabilmem lazım. Benim tanklaşmam lazım.
Ben halledeceğim bu maçı. Başladık.
Lesley ile imza maçın olmasını temenni ediyorum ve yarışmacı arkadaşlara saygılarımı sunuyorum.
Red'i al gel.
Zorlamayın oraya abi ya. Dur bakalım şöyle bir. Aa dur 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 dur, minyonlar geçiyor. Onu ben alayım abi, dur.
Ha.
Bekle.
Ay bende kaldı neyse.
Tamam, sıkıntı yok. Aşağıdan minyon geliyor.
Bir tek ormanlara çok vuruyorum.
<laughs> Vurursun vurursun, dur. Sen gökkıran yapmışsın ama hiç gerek yok ya.
Çok güzel oluyordu.
Ya oluyor da işte ezildik şu anda gerçi. Ama gerçi ilk item yapmışsın, bilemezdim.
Aynen.
Ama ikinci balta her türlü daha lazım bence ya.
Şu an artık full tank benimki.
Yani sayılır.
Artık full tanka döndüm.
Abi fight yok, fight yok abi, fight yok abi.
Şunu keseriz, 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 keseriz. Keseriz, keseriz. Kesemeyiz, kaç.
Abi kim yok, kimse yok ki, çıkın ya.
Oğlum keseriz lan.
Of, ama ben yoktum ki orada. Keseriz keseriz de.
Aha.
Belki bir tane geçer. Hadi. Çok güzel geçti aradan.
Onlar gelecek buraya. Kes, kes. Ultin yok mu?
Kazanacağız.
Ultin yok mu? Lord, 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 Lord. Lord.
Direkt Lord. Alacağız bu maçı. Ama önce alt şey orta ve üst koridor mu? Kule.
Tamam sen oradan git, ben buradan gideyim.
Tamam. Direkt Lord'a gitsene. Direkt Lord'a git abi. Görüşü sen ver. Ultim gelsin ben de veririm de. Korkuyorum ya. Aha Ruby de aşağıda. Lord'a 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 Lord'a. Direkt gir abi. Direkt gir.
Direkt hiç beklemiyorum zaten.
Direkt gir. Abi yarısı gitti Lord'un. Güzel. Hemen bir Lord cukkaladık burada. Çok iyi.
Kendime pençe dif attım. Onu keserim Hylos. Hylos.
Abi zorlama. Alttan minyon geliyor. Ben çıktım. Ve hepsi doğdu abi. Gitmeyin gitmeyin gitmeyin.
Çık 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 çık.
Abi şarjım %10. İnşallah bir an önce <laughs> biter bu maç. Yoksa sıkıntı büyük.
Eyvah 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 eyvah. Kardeşim sen yattın da ben de öldüm. Ya arkadaş Hylos. Çık çık. Aman aman aman. Aman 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 aman. Aman aman aman. Uf. Yapma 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 yapma. Biliyorum çok cazip geliyor ama. Ultin çok iyi.
Oynayacağız ya.
Bence de. Ama eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah. Bir güzel haber, Lord daha ayakta. Bir tane daha çıkar mı? Yok.
Bunu da aldım.
Çok iyi.
Tamam. Bir sessizleştim. Bir ciddileştim bak.
Aynen. Aynen.
İlla oynayacağız yani. Ciddiye alacağız illa. 2 dakika şurada eğlenek dedik. Allah Allah. Sallan sen de onu bana. Gece. Ben fullüm hocam. Bu saatten sonra benden korksunlar. Hadi oynatın beni. Aa, görüş aldılar. Abi ışından yok ya. Çok korkutucu şu anda. Bir şey olur. Cecilion vurur.
Oy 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 oy. Çok vuruyor.
Çık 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 abi çık çık.
<coughs> Buna acaba kaotik silah yapsak ne olur lan? Yapan var mı acaba?
Gerek yok. Gerek yok.
Yok. Sen orada şunlar şurada bekleseydi iyiydi aslında ama neyse. Lord almalıyız ve şarjım 9. Yetecek Allah'ın izniyle ya.
Aha. Onu keseriz.
Vurayım belki devamı gelir.
Keseriz keseriz. Devam et devam.
Vurayım belki devamı gelir. Şuradan vuruyorum.
Sana güvenerekten tekrar gidiyorum. Sana güvenerekten gidiyorum.
Geliyorum geliyorum. Sıkıntı yok.
Şunları bir yakalayamaz mıyım?
Çok güzel. İki kişi eksilttik.
Lord. Lord. Geri geri.
Şuradan bir Layla'yı bir tane vurabilir miyim?
Geri Lord Lord.
Vuramadım.
Osman Osman.
Tamam kral. Hadi Lord.
Korkuyorum.
İki kişi ölmüşken bitirebiliriz aslında ya.
Tövbe bitmez.
Bitiremez miyiz?
Tövbe.
<laughs>
Tövbe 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 tövbe. Tövbe yani o Lucas'la şey varken Layla. Tövbe. Aha baksana bak sapık sapık.
Aha! Oğlum öldü bu, sattı bu.
Sen keser seni görsen şimdi.
Sattı sattı.
Tamam biter mi?
Direkt Lord. Lord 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 Lord.
Lord Lord. Aynen Lord.
Direkt Lord abi hem de şak diye.
Mavi falan bıraktım var ya.
Ya manyak nasıl hasar atıyor? Bu çar neymiş böyle?
Aynen. Bir de yok keseriz keseriz diyorlar.
Aa. Hah.
Banlamıyorlar. Sıkıntı. Gel gel gel.
Kesemezmişiz ya.
Abi gel.
Ya bırak onu abi, Lord'a girsen.
Gel gel hocam gel.
Gel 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 gel. Bakayım bir kimse var mı ultiyle falan.
İyi ölümsüzlüğüm de geldi şükür.
Kimse yok burada abi, temiziz. Onu tamam, onu geçti süre zaten. Xavier de doğacak. Şimdi son fight, ayakkabıyı satıp oraya bir tane bir şey atsak.
Athena.
Doğa rüzgarı ya.
Doğa rüzgarı değil Athena.
Ya da kış tacı falan mı yapsam? Ya da direkt fırtına yapsam.
Çarpımı da bilerek atmadım.
Mantıklı ya.
Mantıklı gibi de ben aşağı iteceğim.
Hareket hızı da verir bana, dur. Şu an değil, bekle. Biraz it. Sonra gerisini minyonlara bırak. Ben alıyorum red'i. Her taraf itildi bu arada.
Lord mid'den gidecek.
Evet, midden gidecek.
İtildi ya, it geç.
Yani iksire şu an yerim kalmadı ama hallettik gibi maçı be. <coughs> Tamam. Bot iyi.
Aha Ruby Ruby Ruby. Keseriz bunu.
Biraz zor abi. O bir oyun yaparsa bizim içimizden geçer. Oy, açmasın ulti ya. Dur bir dakika. Şurada herhangi biri pusuyor mu bakayım.
Azıcık önde yakalanmıştı aslında da.
Gidemezdik ki ona anında.
Layla çok vuruyorsun be kardeşim.
Görüyor musun Lucas'ın canını? Ben toplu yerlerden değil, şöyle dışarıdan dışarıdan birilerinin hasar indirmem daha mantıklı gibi.
Osman vur.
Abi kaldık içeride ya. Hızına vardığımın. Vur şuna bir tane.
Ben de öldüm. Kaç.
Abi Evet. Abi los. Abi şu çocuk kaçsa ah yedi. Minyon var mı?
Bir tane daha çıktı şu anda da.
Yeni doğanlarla biter mi? Biter. Güzel denemedi abi. Tebrik ediyorum.
Bilemiyorum.
Tebrik ediyorum seni. Arkadaşlar olmadı ya. Aynen X.
Evet, biter biter.
<laughs> Niye bu kadar kötü fightladık? Ne yanlış oldu? Lucas çok kötü ya. Ben giremiyorum içeriye. Şey yapamıyorum.
Aynısını 9 saniye 8 saniye bitmedi.
Biter abi. Tutamaz Hylos onu. Hylos gelene kadar o kulenin içinden geçerler.
Layla
Yani Layla.
evet.
İçeri girmeseydi belki tutardı ama güzel oynadılar ya.
Bitti.
Ellerine sağlık. Olmadı. Bu kadar bağırdık, şov yaptık ama.
Başaramadık. Aynen.
Arkadaşlar daha fazla çekecek takatimiz kalmadı video. Yeter de.
Artık elit maçları izlemek istiyoruz.
Yani gitti. Birazdan elitlerin maçı var. Oraya gidiyorum.
Kaval kemiği sesi duymak istiyorum. <laughs>
<laughs> Aa! <laughs> Bayılmalı ölmeli başlıyor. <laughs> Evet gidiyoruz ya. Olmadı, yapacak bir şey yok. Rakibin eline sağlık. Daha iyi oynadılar sanırım. Böyle. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.